Bira, bugün milyonlarca insanın keyifle tükettiği sosyal hayatın vazgeçilmez bir parçası haline gelmiş, kimi zaman sıcak bir yaz günü serinleten, kimi zamansa dost meclislerini şenlendiren bir içecek. Peki bu altın sıvının tarih sahnesindeki yerinin ne kadar derin olduğunu hiç düşündünüz mü? Sadece birkaç basit malzemeyle su, arpa, şerbetçi otu ve maya hazırlanan bu içeceğin aslında insanlık tarihinin dönüm noktalarından birini oluşturduğunu söylemek abartı olmaz. Bugün elimizde tuttuğumuz bir bira şişesi aslında binlerce yıl öncesine uzanan bir hikayenin son halkasıdır. Biranın kökenleri tarih öncesi çağlara kadar gidiyor. Şu an dünyanın dört bir yanında tüketilen bu içeceğin ilk kez nasıl keşfedildiği tam olarak bilinmese de arkeolojik bulgular bize bazı ipuçları veriyor. Bugüne dek yapılan araştırmalar biranın dokuz bin yıl öncesine kadar uzandığını gösteriyor. Çin'deki antik buluntular pirinç ve bal kullanılarak üretilmiş bir çeşit fermente içecekten bahsederken Mezopotamya'da keşfedilen bir tablet Ninkasi'nin ilahisi adı verilen ve bira yapımını tarif eden bir metni içeriyor. Hatta antik Mısırlılar piramit işçilerine günlük bira rasyonları dağıtmış. Bu içecek onlar için hem enerji kaynağı hem de moral kaynağıydı hem de maaşlarıydı. Ancak biranın tarihi yalnızca geçmişte içilen bir içecek olmasıyla sınırlı değil. Bugün bira yalnızca keyif için değil, aynı zamanda kültürel ve ekonomik anlamda da büyük bir öneme sahip. Örneğin dünya genelinde yıllık bira üretimi yaklaşık iki milyar hektolitreyi buluyor ve bu üretim milyarlarca dolarlık bir ekonomi yaratıyor. Üretim açısından bakıldığında sektör son yirmi yılda yüzde kırk altı gibi önemli bir büyüme kaydetti. Bunun yanı sıra biranın çeşitliliği ve zengin aromatik yapısı onu bir sanat formuna dönüştürmüş durumda. El yapımı biralar yerel üreticilerin öne çıkmasını sağlarken biranın modern dünyadaki etkisi de giderek artıyor. Türkiye'de bira sektörü bir nokta altı milyar litreden fazla üretim kapasitesine sahip. Sektör iki bin on iki yılında bir nokta bir milyar litre üretim rekoru kırdı. Her yıl ortalama dokuz yüz milyon ile bir milyar arasında bira üretiliyor Türkiye'de. bir milyar litre. Ama durun bir dakika. Günümüzün popüler içeceği olan biranın insanlık tarihindeki önemi yalnızca bu ekonomik ya da sosyal yönlerden ibaret değil. İnsanlık için bira çok daha büyük bir anlam taşıyor. Olabilir. Medeniyetin tarımla başladığı bilinen bir gerçektir ancak tarımın biradan dolayı başladığını söylesek bu sorunun cevabı yalnızca bir içeceğin ötesinde bir hikayeyi, insanlık tarihinin başlangıcını ve medeniyetin köklerini sorgulamamıza neden olabilir. Öyleyse gelin bu ilginç teoriye birlikte bir bakalım. İnsanlar neden ve nasıl birayı keşfetti? Bira gerçekten de ekmekten önce mi keşfedildi? Ve eğer öyleyse bu buluş insanlık tarihinde nasıl bir devrim yarattı?
Bir hayal edin, şeffaf bir bardağın içinde berrak ve ferahlatıcı bir sıvı, çürük meyve, doğal fermente olmuş bal ya da bir su birikintisindeki ot tohumları gibi şeyler. Güzel değil gibi, ancak etil alkol tam da bu şekilde doğdu. Havada süzülen doğal mayalar ve olgun bir meyvenin şekerleri çoğu canlının keyifle tüketeceği bir karışım yaratmak için yeterlidir. Çizgili sıçanlardan fillere, hatta böceklere kadar pek çok hayvan içkiyi severek tüketir. İster doğal bal kendi kendine mayalanıyor olsun, ister orman tabanında kabarcıklar çıkaran bir durian meyvesi olsun, çoğu hayvan keyifle bunu yer. Alkol ve ona düşkünlük doğanın en doğal parçalarından biridir. Tarih öncesi insan ona rastladığında da farklı bir şey yapmadı. Tek fark insanın bu doğal süreci yeniden yaratmasını sağlayan beyni oldu ve bu da sonunda belki de medeniyetin doğuşuna yol açtı. İnsanlık tarihinin en büyük sorularından biri, insanlar avcı toplayıcı yaşam biçiminden vazgeçip çim biçmek ve sürekli temizlenmesi gereken sabit yerleşimlere geçmeye iten insanı kıvılcımın ne olduğu. Geleneksel olarak alkolün keşfinin tarımın kazara bir yan ürünü olduğu anlatılır. Erken dönem çiftçilerin sistematik olarak mahsul üretmeye başlamasıyla genellikle fazlalık ürünleri oluyordu. Bu ürünler sezon dışı dönemler için saklanabilir veya kötü bir hasada karşı sigorta olarak kullanılabilirdi. Ancak bir noktada insanlar tahılları suyla karıştırıp bırakırlarsa bu karışımın tamamen farklı bir şeye dönüştüğünü fark ettiler. Bu yeni oluşum kötü kokmuyordu. Tadı biraz tuhaftı ama alışılabilir ve hatta sevilebilir bir lezzetti. En önemlisi bu karışım sizi sarhoş ediyordu. Hikayeye göre insanlar tarımı ustalıkla yönetmeyi başardıktan bir süre sonra biranın faydalarını da keşfettiler. Benzer süreçler dünyanın farklı yerlerinde üzüm, darı, pirinç ve mısır gibi ürünlerden yapılan alkollü içeceklere yol açtı. İnsanlar sonunda ekmek ve peynirlerinin yanında keyifle tüketecekleri bir şey bulmuştu. Bu alkol üretiminin kökenine dair standart bir anlatıdır. Alkol, tarımın icadının istenmeyen bir sonucu olarak kazara ortaya çıkmıştır denir. Yaklaşık altı bin yıl önce Bereketli Hilal'de, yani Mezopotamya'da yaşayan antik Sümerliler ilk bilinen bilinçli bira üretimini kaydetti. Tahıl bazlı bu içecek o zamandan beri dünyanın dört bir yanında kültürler için vazgeçilmez bir hale geldi. İnsanlar birayı dağıtmak uğruna hayatlarını riske attılar. New York sokaklarında isyanlara sebep oldu ve Oktoberfest gibi kültürel etkinliklere uluslararası ün kazandırdı. bin dokuz yüz ellilerde standart anlatılan hikaye ekmekten önce bira teorilerinin savunucuları tarafından sorgulanmaya başlandı. Bu savunucular geniş çaplı, muhtemelen alkollü şölenlerin tarıma dayalı yerleşik hayattan çok önce başladığını öne sürdü. Bu şölenler genellikle uzak bölgelerden insanları günlerce süren müzik, dans, ritüeller, içki ve kurban törenleri için bir araya getiriyordu. Göbekli Tepe'de avcı toplayıcılar düzenli olarak toplanarak ceylan avlıyor, dairesel yapılar inşa ediyor ve hayvan figürleriyle gizemli semboller oyulmuş devasa T şeklindeki kireç taşı sütunları dikiyorlardı ve büyük olasılıkla tüm bunları bol bol bira eşliğinde yapıyorlardı. Teorileri buydu. Bu teoriye de bir isim verdiler. Ekmekten önce bira teorisi. Biranın medeniyetin başlangıcı olduğuna dair tamamen saygın bir akademik teori var diye yazıyor World Guide to Beer kitabının yazarı. Yazarın bu sözleri okullarda öğretilen tarım devrimi hikayesine tamamen aykırıdır. Şu kadarını biliyoruz, Neolitik dönemde antik insanlar bereketli hilalde tahıl yetiştirdiler ve bu tahılı ekmek yapmak ve bira üretmek için kullandılar. Ancak hangisinin önce geldiği ve hangisinin daha önemli olduğu, ekmek veya bira, belirli çevrelerde en az bir diğer köken hikayesi kadar hararetli şekilde tartışılıyor. bin dokuz yüz ellilerden beri akademisyenler biranın insanları medenileştirdiğine dair kanıtlar ortaya çıkarıyor. Buna çok şaşırmamak lazım. Alkol fermentasyonu üzerindeki insan hakimiyeti o kadar eskidir ki şarap ve sake ile ilişkili bazı maya türlerinin on iki bin yıl veya daha öncesine dayanan evcilleştirilme izleri taşıdığı görülmektedir. bin dokuz yüz ellilerde Chicago Üniversitesi'nden Orta Doğu uzmanı Robert Braidwood, Indiana Jones'u aratmayacak şekilde Mezopotamya'da çalışmaya başladı. Onun arkeolojik çalışmaları kil içinde korunmuş dokuz bin ila on üç bin yıl öncesine tarihlenen oraklar ve antik tahılları ortaya çıkardı. Braidwood, bildiğimiz şekliyle medeniyetin başlangıcını işaret eden kayıp bağlantıyı bulduğuna inanıyordu. Ona göre erken insanlar vahşi tahıl peşinde dolanmak yerine yabani buğday, çavdar ve arpayı evcilleştirmeye başladılar. Bunun ardından bu tahılları saklamak için kalıcı yerleşim yerleri ve taş tahıl ambarları inşa ettiler. Daha sonra ambarların etrafında köyler ve ilkel ekim alanları kurdular. Evlerini inşa etmek, mahsullerini yetiştirmek ve ekmek yapmak için bu yerleşimlerde kök salmaları gerekti. Braidwood bin dokuz yüz elli iki yılında Scientific American dergisinde yayımladı. Onun teorisi Neolitik devrim hakkındaki modern anlayışımızı şekillendiren ilk teorilerden biridir. Ancak kısa sürede farklı bir yöne giden karşıt teoriler ortaya çıkmaya başladı. Braidwood'un makalesinin yayınlanmasından sadece bir yıl sonra Amerikan Antropoloji Derneği tarafından düzenlenen İnsan Bir Zamanlar Sadece Birayla mı Yaşadı başlıklı bir sempozyumda bazı araştırmacılar önce biranın sonra ekmeğin geldiğini öne sürdü. Wisconsin Üniversitesi'nde botanik profesörü olan Jonathan Soer sempozyumda şu sözleri dile getirdi. Açlıktan ziyade susuzluk, küçük tahıl tarımının başlangıcının arkasındaki teşvik olmuş olabilir. Soer ve diğer araştırmacılar bereketli Hilal'deki Mezopotamya'daki kazı alanlarında bulunan aletlerin ve tahılların daha çok bira yapımına uygun olduğunu savundu. Acaba tarım devrimine neden olan şey bira mıydı sorusu basit bir soru değil. Tahıl yetiştiriciliği, maltlama, bira yapımı, ekmek pişirme ve arkeoloji gibi konuların karmaşıklığı göz önüne alındığında bu soru basit bir yanıtı olmayan bir problem olarak görülüyor. Katılımcıların yanıtları ölçülüydü. Bazıları iki teori arasında orta bir yol önerirken Diğerleri arkeolojik kanıt eksikliğine de dikkat çekti. Ancak Paul Mangelsdorff'un alaycı bir yorumu da dikkat çekti. Batı uygarlığının temellerinin sürekli ve kısmen sarhoş halde yaşayan, yetersiz beslenmiş bir halk tarafından atıldığına mı inanmalıyız yani? Bu alaycı yaklaşım bira mı ekmek mi tartışmasını uzun yıllar gölgede bıraktı. Ancak seksenlerde Solomon Kent ve Mary Voigt arpa ve buğdayın evcilleştirilmesinin alkol içeren biranın cazibesinden kaynaklanmış olabileceğini savunan bir makale yayımladı. Yazarlar alkolün kültürel önemi üzerine geliştirilmiş bir anlayıştan hareket ederek ekmek öncelikli teoriye dair arkeolojik kanıt eksikliğine de dikkat çektiler. O dönemde ve sonrasında arkeolojik bulgular evcilleştirilmiş tahılların Yakın Doğu diyetinde yüzlerce yıl, hatta belki bin yıla yakın bir süre yalnızca küçük bir yer tuttuğunu gösterdi. Yakın Doğu'da tahılların evcilleştirilmesi ekmek teorisini en çok zorlayan unsur değil. Asıl zorlayıcı olan dünyanın diğer tarafında Mısır'ın evcilleştirilmesi. Genetik araştırmalar yabani bir ot olan teosintenin doğrudan Mısır'ın atası olduğunu açıkça ortaya koydu. Teosinte besin değeri neredeyse hiç olmayan bir bitki. Peki insan atalarımız neden bunu yetiştirmeye başlamış olabilir? Hugh Hiltz ve diğerleri teosintenin küçücük koçanındaki besin değerinden ziyade sapındaki şeker içeriği için yetiştirilmeye başlandığını öne sürüyorlar. Geleneksel olarak bugün hala üretilen bir mısır birası olan çiçanın bu sürecin bir ürünü olduğunu biliyoruz. Çiçanın en ünlü özelliği maltlama gerektirmemesidir. Bira ustası nişastaları şekere dönüştürmek için insan ağzından bir alınan bir enzimi kullanır. Besin açısından zayıf, yabani bir otun sapını çiğnemek muhtemelen antik Mezoamerika bira yapım evlerinin de ilk icadı. Bolivya'da yapılan çiça içeceklerin bir tür yaşayan fosilidir diyor Pennsylvania Brewery Historians'tan bira tarihçisi Richard Wagner. Alkolün bulunmadığı bölgelerde alkolün yerini alan uyuşturucular için de benzer bir durum söz konusu olabilir. Ekmekten önce bira argümanına benzer şekilde bazı araştırmacılar Avustralya'da pituru adı verilen bir uyuşturucunun malzemelerini yetiştirme arzusunun belirli bölgelerde tarımın gelişmesine neden olduğunu ileri sürmekte. Benzer şekilde Kuzey ve Güney Amerika'da özellikle tütünün doğal yetişme alanlarının dışında yetiştirilmesi diğer bitki türlerinin manipülasyonuna ve dolayısıyla tarımın başlangıcına da ilham vermiş olabilir. Ancak Meksika'dan Orta Doğu'ya kadar neden erken insanlar önce ekmek yapmadan bira üretmiş olabilirler? Bira sağlıksal nedenlerle ekmekten önce gelmiş olabilir. seksenlerde Pennsylvania Üniversitesi'nde antropoloji profesörü olan Solomon Katz, Orta Doğu'daki ilk medeniyetlerde ekmeğin aslında pek de popüler olmadığını belirtmiştir. Dahası Patrick McGovern'a göre bira tercih etmek önemli bir beslenme kararıydı. McGovern, Pennsylvania Üniversitesi'nde mutfağın, fermente içeceklerin ve sağlığın Biyomoleküler Arkeoloji Projesi'nin direktörü ve Uncorking the Past, The Quest for Wine, Beer and Other Alcoholic Beverages kitabının yazarıdır. McGovern ve Katz, biranın erken dönem ekmekten daha besleyici olduğunu savunmaktadır. McGovern kitabında biranın daha fazla B vitamini ve temel amino asit lizin içerdiğini belirtmiştir. Doktor Pet olarak da bilinen McGovern, antik fermente içkiler konusunda dünyanın en önde gelen uzmanı. O, unutulmuş tarifleri kimya ile çözüyor. Eski fıçılar ve şişelerden alınan kalıntıları laboratuvarda incelemek üzere arıyor. Dünyanın bilinen en eski arpa birasını, en eski üzüm şarabını ve bilinen en eski alkolü dokuz bin yıl önce Çin'in Sarı Nehir Vadisi'nde üretilmiş Neolitik bir karışımı da tespit etmiş durumda. Erken dönem birası günümüzdeki yüksek alkol derecesine sahip bira gibi değildi. Doğal fermentasyon alkol seviyesini yaklaşık yüzde iki ile beş arasında tutuyordu. Ancak erken insanlar bugünkü içicilerin toleransına sahip değildi ve düşük alkol seviyeleri bile hafif bir sarhoşluk için yeterliydi. Üstelik alkol yalnızca keyif vermekle kalmıyordu. Aynı zamanda durgun su kaynaklarında bulunan tehlikeli mikroorganizmaları da öldürüyordu. Ekmekten önce bira teorisinin daha modern ve daha özgür yorumlarından biri Kanada'daki Simon Fraser Üniversitesi'nden Brian Hayden ve araştırma ekibine ait. Araştırmacılar iki bin on üç yılında bir makale yayımladı. Natufian, günümüz Suriye, Ürdün ve İsrail topraklarında yaşamış antik bir kültür. Epipaleolitik dönem milattan önce yirmi bin ile on bin yılları arasındaki taş devrinin bir bölümü. Bu dönemde yaşadılar. Hayden'a göre alkol erken insanların tarıma dayalı bir toplumu geliştirebilmesi için gerekli sosyal bağlayıcıydı. Bira, şölenler ve buluşmalarda misafirlere sunulan bir ikramdı ve bu durum ittifakların ve politik yapıların oluşumuna yol açtı. Bira, insanların şölenlere gelmesinde ve bu şölenlerin topluluk içinde politik yapılar ve güç oluşturmak için etkili mekanizmalar haline gelmesinde birincil bir rol oynadı diyor Hayden. Aynı zamanda artan ölçekte de fazla üretimi teşvik etti ve bunu epipaleolitik döneme kadar, yani Natufian'a kadar götürüyor. Başka bir deyişle insanlar iletişim kurmak için biraya ihtiyaç duydu. Erken insanlar sürü psikolojisine sahipti ve bu sürü psikolojisiyle birlikte katı bir sosyal yapı da geldi. New York Presbyterian Hastanesi'nde psikiyatri doçenti olan Jeffrey Kahn iki bin on üç yılında New York Times'ta yayımlanan yazısında biranın antik insanların zihinlerini özgünleştirip sanat, edebiyat, dil ve toplum üzerinde daha fazla düşünmelerine olanak sağladığını savundu. Bunun ötesinde antik Sümer kralı Urukagina'nın adını taşıyan ve dünyanın ilk yazılı hukuk metni olarak kabul edilen Urukagina yasası bira kullanımını ödeme ve kefaret birimi olarak da ele aldı. Urukagina milattan önce yirmi dördüncü yüzyılda hüküm sürmüş Lagaş şehir devleti kralıdır. Başta asker olan Urukagina tapınak yönetimindeki adaletsizliği fark edip tarihin ilk devrimini yaparak tahta geçmiştir. Yaptığı reformlar Sümerlilerin ve dolayısıyla insanlık tarihinin ilk reform metinleri olarak da değerlendirilir. Tüm bu dolaylı kanıtlara rağmen araştırmacılar hala ekmekten önce bira teorisini kesinleştirecek eksik o halkayı arıyor. Bira içmek ve üretmek tek başına tarımı başlatmadı diyor Hayden. iki bin on yılında Live Science ile yaptığı röportajda bira ile karmaşık toplumların ortaya çıkışı arasındaki bağ şölenlerde yatıyor diye de ekliyor. Tüm bunlar sarhoş olma veya kafayı bulma arzusunun tarımın doğuşuna neden olma ihtimalinin oldukça yüksek olduğunu bize gösteriyor. Açık konuşalım. Tarım elbette medeniyetin temeli. Bu da sıvı veya tütsülenebilir nörotoksinlere olan düşkünlüğümüzün yerleşik tarım hayatının kıvılcımı olabileceği anlamına gelir. Dahası sarhoş edici maddeler bizi sadece medeniyeti çekmekle kalmadı. Aynı zamanda medenileşmemizi mümkün hale getirdi. Bu maddeler insanları en azından geçici olarak daha yaratıcı, daha kültürel ve daha toplumsal hale getirerek gerçekten büyük ölçekli gruplar oluşturmamızı, giderek daha fazla bitki ve hayvanı evcilleştirmemizi, yeni teknolojiler geliştirmemizi ve böylece bizi gezegenin baskın megafaunasına dönüştüren geniş medeniyetleri yaratmamızı sağlamış olabilir. Çünkü alkol klanımızı ve türümüzü hayatta tutan katı sosyal kuralları gevşetti. Keşif, sanatsal ifade, romantizm, yaratıcılık ve deneyselliğe yol açtı. Biranın ekmeğe kıyasla tahılların evcilleştirilmesinde birincil motivasyon olduğuna dair kesin kanıtlar bulunması pek olası olmasa da Mısır'ın genetik kökenine dair son keşifler ve Raqefet mağarasındaki çok erken dönem bira üretimi insanların tahılları bira yapmak için ne kadar hevesli olduklarını açıkça ortaya koyuyor. Sonuçta fermente etme motivasyonu insanların besin açısından fakir, işlenmesi ve sindirilmesi zor yabani tahılları evcilleştirme çabası göstermelerinin en muhtemel sebebi ve iyi bir bira uğruna insanlığın ne kadar ileri gidebileceğinin de kocaman bir kanıtı. Bir dahaki sefere arkadaşlarınızla soğuk bir bira açtığınızda eski çağlara dönüp atalarınızı hatırlayın. Çünkü bira ilk olsun ya da olmasın şölenlerde her zaman başrolde ve yüksek ihtimalde medeniyetimizin başlangıcı. Bu kadar alkolden bahsetmişken <laughs> Dionysos'a değinmeden olmaz. Yunan mitolojisini bir referansla kapatalım. Kısaca başka bir deyişle medeniyetin kurucusu bir şarap tulumuyla dolaşan, büyüleyici flütünü çalan Dionysos. Apollon yalnızca bu yolculuğa eşlik eden sıradan bir yolcu. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, yorum yazmayı ve soğuk bir bira açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.